Bir çemberimiz var. Burada neyi bilmiyoruz. Ancak bu çemberi sağlayan bir nokta var. N'yi bulabiliriz. X gördüğüm yere dört, Y gördüğüm yere bir yazıyorum. dördün karesi on altı, artı birin karesi bir, eksi iki kere dört sekiz, artı altı kere bir altı, eksi iki on yedi, iki çıkarın. N on beş. N'yi bulduk. Bir çember çizelim. A noktası burada olsun. B ve C noktalarında kesen bir doğru var ve B A C doksan olacak. doksan olacak şekilde çemberin içinde çizdiğimde tabii ki çapı görmesi lazım. O zaman merkez burada. Bu da y eşittir mx doğrusu. Genel çember denkleminde d eksi iki, E altı. O zaman merkezi yazabiliriz. Merkez işaret değiştir ikiye böl bir, işaret değiştir ikiye böl eksi üç. Ve merkez tabii ki bu doğruyu sağlıyor. Y yerine eksi üç, x yerine bir yazabilirim. Eksi üç eşittir m çarpı bir, m buradan. Eksi üç çıkar. N'yi zaten bulmuştuk. Eksi üç artı on beş. Cevap on iki.